Moryayla Köyü Derneği yönetimi olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılları arasında birlikte gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri şimdi sizlerle paylaşacağız. Emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyor, birlik ve beraberliğimizin sürmesini diliyoruz. Vatanımızın vatan olması için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi anmak amacıyla her yıl düzenlediğimiz Şehitleri Anma programını bu yılda manevi atmosferde gerçekleştirdik. Köyümüzün şehidi Ali Çelik'in abisi Hakkı Çelik'i de programımıza davet ederek okunan Kur'an-ı Kerim ve yapılan dualarla tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle andık. on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayında her sene düzenlediğimiz iftar programını köylülerimiz ve hemşerilerimizin katılımı ile gerçekleştirdik. Erzurum'da İslam alimi Pir Ali Baba tarafından başlatılan ve asırlardır devam ettirilen Binbir Hatim geleneğini Moryayla Köyü Derneği olarak her sene köylülerimiz ve hemşerilerimizin katılımı ile tamamladık.
Ramazan ve Kurban bayramlarında belirlediğimiz günlerde dernek merkezinde bir araya gelerek bayramın sıcaklığını hep birlikte yaşatmaya çalıştık. Tuzla Akfırat bölgesinde bulunan piknik alanında köylülerimizle birlikte sanatçılarımızın katılımı ile piknik programını gerçekleştirdik. Hem köylülerimizin hem hemşerilerimizin mutlu gününe mesafe tanımaksızın katıldık ve köylülerimizin selamını ilettik. Hemşerilerimizin sadece mutlu anlarında değil, en kötü, en acı günlerinde de yanı başlarında olmaya çalıştık. Hicri takvimimizin ilk ayı olan Muharrem ayında aşure programı düzenledik. Kadın kolları tarafımızdan hazırlanan aşurelerimizi davetimize katılan konuklara ikram ettik.
Alkışlarınız Ahmet Çelik için gelsin lütfen.
iki bin yirmi beş yılında düzenlenen Liderler Zirvesi ödül töreninde en iyi S T K olarak birincilik ödülünü aldık.
Hoş geldiniz efendim. Tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Buyurun.
Ayrıca özel bir T V kanalında bir buçuk saatlik programda köyümüzün tanıtımını yaptık.
Yatıştı yani. Teşekkür ederim.
Tabii başkanın, e, kadın kolları başkanımız gelince O zaman rahatladın tabii.
Yani. Evet.
Biraz yükü aldı sırtından.
İmdada bacımız yetişti de.
Köylülerimizle yaptığımız istişare sonucunda iki bin yirmi dört yılı itibariyle derneğimiz tarafından yirmi beş öğrencimize burs vermeye başladık ve bu sene de devam ediyoruz. Burs alan öğrencilerimizle birlikte kahvaltı programında bir araya gelerek önerilerini dinledik. Kocaeli, Bilecik, Edirne, Erzurum valilerimizi, Erzurum Büyükşehir Belediyesi, Aziziye Belediyesi başta olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarında bulunan hemşerilerimizi ziyaret ettik. Coruh'tan Mor Yayla'ya adlı düzenlediğimiz şenlik için Erzurum'da bulunan valimiz başta olmak üzere bütün belediye başkanlarımızı, siyasi parti temsilcilerimizi, kamu kurum ve kuruluşlarında bulunan hemşerilerimizi şenliğimize davet ettik. Coruh'tan Mor Yayla'ya adlı şenliğimizi Gedik Vadisi'nde üç bin kişinin katılımı ile gerçekleştirdik.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılları arasında da hiçbir S T K ayrımı yapmadan davet edildiğimiz programlara katıldık. Bispader, Erkon, Maltepe Erzurumlar Vakfı, Pales, Kurtköy, Kaynarca, Sultanbeyli, Sancaktepe gibi Erzurum S T K'larının bütün ilçe ve köy derneklerimizin programlarına icabet ettik.